Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda sizlerleyim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Çocuk Allah razı olsun her şeye evet dedi. Ya okey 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 abi dedi. Zaten tehlikeli oynuyor. İçimizden geçecek. Ama ya ilk birkaç sayıyı da veriyor olabilir, bilmiyorum. Deneyeceğiz. Kaç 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 kaç. Kaçamadık. Güzel. Çocuk çoktan yer değiştirmiş. O ne oğlum? <laughs> Boşuna şey etmemiş. Her şeyi okey vermemiş. Biz de oynayalım az bir şey ya. Oynamaya çalışacak mıyız bilmiyorum. Aa, vuruyor, nasıl vuruyor maşallah. Çocuğa karşı oynayamayacağız, belli oldu. Gecenin bir köründe. Oğlum ödüm patladı. Çocuk boşuna çağırmamış. Benim yorgun olduğumu biliyor. Hoba. Sessiz sakin oynamam lazım çünkü gece on iki oldu şu an. Bu helal olsun. Bari kameraya dönüp de yap lan. Çocuk zıplıyor vuruyor. Zıplıyor vuruyor. Zınk. Günaydın efendim. Ne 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 ne. Helal lan. Helal olsun lan. Nice shot. Geliyorum yavrum. Vay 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 vay. <laughs> Çok iyi vuruyor lan çocukcağız. Çocuk mu adam mı? Çocuk adam mı onu da bilmiyorum.
Helal olsun. İyi denemeydi. Ama o manyak şimdi çıkıyor oradan vuracak beni bak. Cover me. Nasıl denk getiriyor lan bu bana? Vay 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 vay. Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Durmaz inşallah. Lan nerede bu? Vay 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 vay.
Killing spree for the blue team!
Sert başladı. Çok seri, çok seri. Hayır lan.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çok <laughs> güzel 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 güzel. Aykut bunu beğendi. Bu da güzel bir tercih. Mermiye kapatmak. Yakınımda lan. Ay. Çok iyisin lan. Helal helal. Helal hoş. Çocuk kovalıyoruz ya. Allah. Allah Allah. Çok fena, çok fena.
<laughs> Çok güzel düşüyorum ha. Düşüşlerim fenadır. Sana ayrı bir düştüğüm zaten. Onu biliyoruz. Onu kimseye söylemiyoruz. Aa, nasıl vuruyor lan? Vay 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 vay. Biliyorum da. Canım yok lan. Helal olsun. Sallıyorum. Çocuk oradan bile vuruyor. Aa. Mükemmel bir vuruş. Ne? Çocuk yüz yirmi F P S mi oynuyor acaba? Ya da beş yüz F P S falan var mı oğlum bu oyunda? Beyin, beyin şeysi şey oldu onun. Fonksiyonelleri. Ama ben de vurdum. Oğlum bak. Bak, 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 bak. Orada mısın lan? Çocuk geliyor şuralarda bir yerde. Ama babanın düşmanları be oğlum be. Aa bak bu iyiydi. Ama bir öncekinde olmaması gereken şeyler yaşandı. Vay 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 vay. Geliyoruz ha. Vay vay.
Baban Kemu.
The red team doesn't have a lot of time left.
<laughs> Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Benim baba geniş açı meniş açı yalan olmuş hep. Oh my shotsi. Sonda hadi bir tane daha vur, berabere bitsin şu oyun.
Blue team is in the lead.
Zaten oyundan çıktı. Vur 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 sinem. Vur bir selam ver sinem. Lelo. Ellerine sağlık. De niye şeyden çıkıyorsun oğlum oyundan? Sana orada popülerlik atacaktım. Oyundan çıktın. Ben sevmem böyle şeyleri. Sesim gelmiyor mu? Bak. Devrettiğim. Ha, şu an geliyor mu? Ellerine sağlık diyorum. Neden odadan çıkıyorsun, kaçıyorsun? Neyse. Yarın saat altıda YouTube'tasın, tamam? Senin de eline koluna sağlık. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.